Herkesten uzak. Böyle tertemiz.
Şimdi verdi yedi yüz Bakalım.
Öyle bir hayat sunacağım ki. Sen görme. Sen görme. Herkesten uzak.
İşte Melahat Alan bağlanacak yarın, Melahat Alan neresi kiminmiş?
Ya, kimse de görmesin, kimse de sevmesin.
Bu şerefsiz kardeşimin diye ben diye her şeyi dökeceğim ortaya kızım, sen merak etme de.
Vallahi. Gerek yok.
Melahat Alan bağlanacak yarın.
Benim kimseye bu saatten sonra e, tenezzülüm yok yani.
Melahat Alan bağlanacak, söyleyecek her şeyi.
Var sevmesinler. Dur ben alırım. Ben alırım.
Ha? Ya bu halamı da Fikriye beni açlıktan öldürüyor. Burada adamdan yakaladım onları diye yalvarıp da halama götürdü beni kendini. Halam aradı ya Mustafa'yı duymadı.
Ben ben yapacağım şeyi kafaya koyduğum zaman yaparım yani.
Ondan sonra bu karıyı götürdü. Halam zaten buna gıcık kaptı.
Ya ben kimseye takmam abi. Fatma Nur, ben kimseye takmam abi.
Ha.
Ben
Ha, halam da bağlanacak yarın.
Allah'ın kuluna bu zamana kadar Allah'ın kuluna boyun eğmemişim ben. Bu saatten sonra da kimseye eğmem yani.
Aynen öyle.
Ha tamam babamın durumu tamam babamın durumu kötü olabilir. Ben bir şey demiyorum kalkıp da. E, bizim durumumuz da benim durumum da çok iyi değil yani. Kalkıp da ben ben kimseye muhtaç da değilim, kul da değilim.
Bu herkese oynattı. Herkese oynattı.
Yok Gizem'iymiş, yok Ahmet'iymiş, yok annemmiş, yok babammış.
Zaten Engin
Ya beni ilgilenmez yani bu saatten sonra.
Engin de öyle diyor zaten. Bu işe uğraşmıyor bu tamam ya. Doğru söylüyor.
Tamam mı? Yok iyi olmuşlar. Yok iyi olmuşlar. Efendime söyleyeyim. Ee,